Selamünaleyküm. Bugün sıcak bir hava. Biz tekrardan arılarımızın yanına geldik. Bu şekilde fazla bir faaliyet yok. Hava bayağı bir sıcak. Bakın bu bölmüş olduğum kolonilerimi kat attım. Yani süzülen ballarımı temizleyip onarmaları için zayıf arılarıma verdim. Tabii bunu akşam gün batımına yakın yaptım. Çünkü yağma riski çok fazla. Bakalım bu arımız petekleri onarmış mı, yağlamış mı, ona göre bir göz gezdireceğim. İnşallah sizlerle beraber peteklerimizi göveden nasıl koruruz diye soran abi ve kardeşlerime ben siyah film şeridine, poşetlerine sarıp dondurduktan sonra tabii bu şekilde arının üzerine kalabiliyor. Eğer saklama yeriniz yoksa, derin dondurucunuzda yer yoksa bu şekilde kat atıp aşağıdaki mevcut durumuna göre çuval, çuval ile bölüp, yani şuradan bir çıta üzeri açık kalarak, yani aşağıdaki yavru kuluçkalı havalarda serinlemeye başladı, üşütmeyerek bu yukarı arının gezindiği için göve kesinlikle peteklere girmeyecektir. Bir de lütfen körüğümüzü bu şekilde işimiz bittikten sonra lütfen duyarlı olalım, söndürelim. Şimdi sizlerle beraber açıyorum. Altı çerçevelik bir arı. Bakın gayet güzel. Çok güzel iş yapmış. Sizlerle beraber bakın. Çok hoş. Bakın petekler onarılmış. Hatta yapıştırma bile olmuş. Bu şekilde bakın. Süzülmüş çerçevelerdeki bozulan petekleri arımız tamirlemiş. Bakar mısınız? İki gün önce koydum. Çok güzel propolis yapmış. Onlar da kendilerine kışa girmeden önlem alıyorlar. Bir çıta çekmek istiyorum. Biraz saldırabilirler. Bakın.
Çok güzel. Görüyor musunuz? Bakın. Buradaki onarım çalışmaları tamamlanmış. Arka kısmında da onarma işlemleri var. Bakın arımız aşağıda. Ben mevcutu biraz kalaba diye buna darlama yapmadım. Bir de havalar şu zamanlarda güzel gidiyor. Bu yüzden yani alt kısmı sarmaya ihtiyaç duymadım. Ama siz eğer ki dediğim gibi bayağı saklama yeriniz yoksa, uzun süre arı üzerinde bekletecekseniz bunları dediğim gibi alttaki arımızı çuval sistemiyle bölerek bir çıta, yani arının yukarı geçebileceği kadar yer olduktan sonra arımız üst katta gezinerek göve girmesini engelleyecektir. Bu çerçevemizi de bakıyorum. Bakın. Zaten bu sene bal oranı gerçekten düşüktü. Bakar mısınız? Çok güzel çalışıyorlar. Hanım kızlar petekleri onarmış. Ben de onları fazla rahatsız etmeyeceğim. Her zamanki gibi biz gene arılarımızla beraberiz. Maske kullanmıyorum. Çünkü arıların nasıl tavır sergileyeceklerini biliyorum. Bakın. Çok hoş, çok güzel bir durum. Dediğim gibi eğer saklama yeriniz yok ise arılarınıza bu şekilde, yani önlem amaçlı böyle süzülmüş balları zayıf arılarınızı koyun. Alttan çuval ile bölün. Kışa yakın, yani sonbahar güz döneminde bu katı komple alırsınız. Bakın şimdi tekrardan kolonimi göstereceğim. Arı bu şekilde gezdiği sürece kesinlikle göve girmeyecektir. Diğer videoda görüşmek üzere. Söğüt'ten hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.